Dünyanın en uzun yolculuğu kişinin kendi alemine yolculuğudur. Meçhul hazinelerin menbaıdır zira insan, alemi asgardır. Şeyh Galip'in hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen mısralarından beslenen hakikat gösterir ki, insan en çok kendinin cahilidir. Bazen kendi cevherini, bazen zaaflarını, bazen de kendini bilmediğini bilmez. Cehaletin mutluluğuyla kendini kandırmak da hoşuna gitmez. İşte o zaman yüreğine vuslat hasreti yerleşir ve hubbul vatan minel iman hakikatince kendini aramaya başlar. Ve evet, işte can yakıcı o uzun yolculuğa ilk adım atmıştır.